Dizi Shop kanalından bütün Destan severlere selamlar. Destan dizisinde muhteşem bir bölüm daha sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Akkız'ın kendi hayatını feda etmesi Batuga'nın büyük sırrını ortaya çıkardı. Peki ama Alpaguhan'ın bundan sonraki hamlesi ne olacak? Biz Batuga'nın Alpaguhan'a annesinin ölümüyle alakalı bilgi vereceğini ve o bitiğin sahte olduğunu söyleyeceğini düşünmekteyiz. Yani Batuga ve Akkız'ın ölmemesi için başka bir neden bulamadık arkadaşlar. İkisinin hayatı muhtemelen Tılsım'ın sahte bitik tarafından öldürüldüğü gerçeğinin ortaya çıkmasıyla son bulur. Yani biz Batuga'nın bir şekilde bunu Alpaguhan'a söyleyeceğini ve Alpaguhan'ın da bundan sonra sahte bitikle alakalı, yani geçmişe giderek geçmişte neler yaşandığının ve bu sahte bitik olayının kimlerden dolayı kaynaklandığının peşine düşecek. İşte bu noktada Ulu Ece'nin hainliğini de önümüzdeki bölümlerde yavaş yavaş göreceğiz. Arkadaşlar, Kaya içinde Alpaguhan'ın öldürdüğü o Begin oğlu muhtemelen önümüzdeki bölümlerde büyük bir sorun teşkil edecek ve Kaya'yı pusuya düşürecek diye düşünmekteyiz. Kaya'nın başı belada arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak bize destek vermeyi unutmayın. Yeni bölüm fragmanı yayınlandıktan sonra yeni bir video gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.